Evet, bu baktığımız dördüncü ev mi? Düzenini şöyle giriyoruz. Kapı, salon var. Balkonu var. Sonra şöyle dönüyoruz. Mutfak, salon devamı. Ondan sonra mikrodalgası var, fırını var. İçinde fırın elektrikli. Şurada bulaşık makinesi var. Şurada bir odası ve tuvalet, banyo, duşu. Birincisi. Bunlar iki banyo, iki tuvalet diye geçiyor. Şurada odası. Ondan sonra şu bahçesi hemen havuzun yanında. Yanında havuz var hemen. Şurada kocaman bir gardırobu var. Bayağı bir gidiyor içeriye doğru. Devasa. Ondan sonra şurada ikinci oda var. Odalar biraz küçük sanki. Şurada yine arka tarafta gömme gardırobu var. İçinden İrem çıktı. Burada bir gardırobu daha var. Ebeveyn yatak odası burası herhalde. Yine duşu var. Genelde hep aynı. Evet, duş, tuvalet. Şöyle bir şey. Lavabo. Evet. Bunun da fiyatı 2900 dolar. Bunun da fiyatı 2900 dolar. Eder mi? Bence etmez. Şurada balkonu var. Şurada balkonu. Şu herhalde deposu. Aynen şöyle kiler gibi, depo gibi bir yer. Şöyle 1 metrelik. Şurada da direkt havuz manzara. Havuza çıkıyor. Üstte köpek var.